Kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir sarımsaklı ekmek tarifi hazırladım. Çok besleyici, çok sağlıklı ve yediğinizde asla sarımsak kokusu almadan afiyetle yiyebilirsiniz. Ekmeğin yapılışını hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Ekmeğin hamurunu hazırlamak için derin bir yoğurma kabının içerisine bir tatlı kaşığı kuru maya aldım ve üzerine bir su bardağı ılık su ilave ettim. Çok az karıştırıp mayayı aktifleştirdikten sonra bir çay bardağı ılık süt ilave ediyorum. Malzemenin içerisine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra karıştırarak şekeri de eritiyorum. Hamuru hazırlarken sıvı malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Bu sayede mayanın kolay aktifleşmesini sağlarız ve hamurun kıvamını yakalamamız çok daha kolay olur. Malzemenin içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettikten sonra bir su bardağı un ilave ediyorum. Çok az karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unu eklemeye devam ediyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz da ilave ediyorum ve unun tamamını ekledikten sonra tabağın içerisinde hamuru toparlıyorum ve çok az un serptiğim tezgaha alıyorum. Tezgaha aldığım hamuru yaklaşık beş dakika kadar iyi bir şekilde yoğuruyorum. Tarifimde kullandığım malzemeler videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Yapacağım hamur ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Yumuşak olduğu için ara ara tezgaha un serperek yoğurmaya devam ediyorum. Küçük bir hatırlatma. Kanalıma destek olmak için ücretsiz abone olabilirsiniz. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hamuru güzel bir şekilde yoğurdum. Tam kıvamında bir hamur yaptım. Pürüzsüz, ele yapışan yumuşak bir hamur. Hamuru yoğurma kabına alıyorum ve üzerine kapatarak bir saat dinlendiriyorum. Hamurun üzerine bir tabakla kapattım ve üzerine iki tane bez kapatıyorum ve oda sıcaklığında bir saat mayalandırıyorum.
Bir saat mayalanan hamurun hamur tahtasıyla havalandırıyorum ve ekşi kokusunu gideriyorum. Toparladıktan sonra çok az un serptiğim tezgaha alıyorum hamuru. Hamuru çok kolay bir şekilde yapıp ekmeği hazırlayabilirsiniz. Hem çok besleyici hem çok sağlıklı bir ekmek. Pişirdikten sonra dilimlere ayırıp buzdolabı poşetinde buzlukta da saklayabilirsiniz. Sonrasında çıkarıp ısıtarak afiyetle tüketebilirsiniz. Hamuru tezgahta tekrar çok az yoğurduktan sonra toparladım ve bir merdane ile açıyorum. Hamur çok yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açacağım. Hamuru çok fazla inceltmeyeceğimiz için bu aşamada merdane kullanmanızı öneririm. Merdane ile çok kolay bir şekilde açıp hazırlayabilirsiniz. Hamuru kare haline getirip tepsinin içerisine alacağım. Çok az un serperek bu şekilde hamuru açmaya devam ediyorum. Hamuru açtıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine alıyorum ve tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Hamuru yerleştirdikten sonra kenarlarını parmaklarımla bastırarak inceltiyorum. Hamurun tepsinin içerisinde her yerinin eşit olması için düzeltmeye devam ediyorum. Hamur tahtası kullanarak tepsinin kenarlarında gezdiriyorum ve hamura şekil veriyorum. Hamura şekil verip hazırladıktan sonra bir çatal kullanarak hamura batırıyorum ve hamur pişerken hava almasını sağlıyorum. Böylelikle hamur çok daha kolay ve iyi bir şekilde pişmiş oluyor. Hamur pişerken hava almasını da sağlamış oluyorum bu şekilde. Ekmeğin hamurunu hazırladım ve kenara aldım. Üzerine sos hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı aldım bir kasenin içerisine. İçerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve üzerine üç diş sarımsak rendeliyorum. Sizler dilerseniz sarımsağın miktarını azaltıp ya da arttırabilirsiniz. Sarımsağı rendeleyip bitirdikten sonra sos için bir tatlı kaşığı kekik kullanıyorum. Kekiği de malzemenin içerisine ilave ettikten sonra bir spatula kullanarak malzemeyi karıştırıyorum. Tüm malzemeleri güzel bir şekilde karıştırarak kıvamını eşitliyorum. Sonrasında hamurun üzerine sürüyorum.
Sosu iyi bir şekilde karıştırdıktan sonra hamurun üzerine alıyorum. Spatula kullanarak bütün hamurun üzerine sosu yayıyorum. Ben farklı ekmekler yapmayı çok seviyorum. Sarımsaklı ekmeği de çok severek ve beğenerek yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de denediğinizde çok seveceksiniz. Tariflerim arasında cevizli ekmek de var. O da çok güzel oluyor ve çok lezzetli oluyor. Kanalımı ziyaret ederek cevizli ekmeğin tarifine de bakabilirsiniz. Tereyağlı ve sarımsaklı sosu güzel bir şekilde hamurun üzerine yaydım ve hazırladım. Üzerine kaşar peyniri rendeliyorum. iki yüz gram kaşar peynirini rendeledikten sonra hamurun üzerine güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Ekmeği hazırlarken fırını da ayarladım. yüz seksen derece alt üst ayara önden ısıttığım sıcak fırına veriyorum ekmeği. otuz beş dakika pişme süresi var. Fırından fırına farklılık göstereceği için sizler de ekmeğin altı üstü güzel kızarana kadar pişirin. Peyniri güzel bir şekilde hamurun üzerine dağıttım ve hazırladım. Önden ısıttığım fırına veriyorum. Ekmeği fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi kesme işlemine geçiyorum ve dilimliyorum. Dilimledikten sonra sıcak olarak servis yapıyorum. Çok besleyici, çok sağlıklı, aynı zamanda çok da hafif bir ekmek. Her öğünde de yiyebileceğiniz bir ekmek. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara ellerine sağlık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.